Evet sevgili öğrenciler, değerli veliler, kıymetli meslektaşlarım. Benim için bu başlık önemli. Her zaman vurgu yaptım. MEB ders kitabı ve MEB ders kitabındaki temalar, Türkçe ders kitabı ve MEB'in dağıttığı örnek sorulardaki bakın onlar da hep temalar vurgusunu yapmış MEB ders kitabındaki temalarda. Hocam 2024 LGS öğrencisi sınavdan çıkıyor. Biz bu öğrenciyi tanımıyoruz. Çok değerli Buğra Hocam öğrencilerle zaman zaman Türkiye birincileriyle 2024 Türkiye birincisi böyle başarı hikayeleri yayınlıyor. Ben de bize ait olanları 2025 LGS öğrencilere farkındalık olsun diye bunları yayınlıyorum. Bakın
Sınavın içerisinde bu paragraf soruların faydasını gördün mü? Çözdüğün soruların daha öncesinde.
Yani tabii ki de gördüm. Çünkü ben sınavdan çıkınca, özellikle sözel bölümden çıkınca ilk dediğim, hani aileme ilk dediğim şey şu oldu. Hani Sinankuzucu yayınlarına gerçekten çok benziyordu dedim ben.
Hı hı.
Direkt bu böyle çıktım sınavdan. Ama böyle hani sanki o çözdüğünüz sorular sınavda sizin karşınıza çıkıyor gibi. Mesela bizde bir tane sözcükte anlam sorusu vardı, bırakmak kelimesi. Direkt birebir neredeyse aynı konuyu çözmüştüm.
Evet.
Hocam bakın bunun sınavı yaşamış, yıl içinde bizim yayınları çözmüş ve sınavı yaşayan tam puan alan 90 soruyu 90 soruyu yanıtlayan öğrenci söylüyor. Biz doğru yoldayız. Çünkü bizim bu sınavı kim yapıyor? MEB. Ve bu kitaplardaki gerek örnek sorular, gerek MEB ders kitabı, MEB ders kitabındaki etkinlikler, bakın hocam tema adı verdi, alt tema metinlerden çok detaylı inceliyoruz.
Evet, bunların hepsini inceliyoruz.
İşte bakın A kitapçığının ilk sorusu bırakmak sözcüğü hangisi kullanılmıştı? Biz bakın bizim yayınlarımızda yine ikinci dozda 2024 LGS öğrencileri bakın bırakmak sözcüğü hangisi kullanılmıştı?
Evet.
Bir işi başka zamana ertelemek, onlar B şıkkında koymuşlar. Biz bunu MEB'de A şıkkında koymuş. Sadece bu soru değil, tüm sorulara öğrenci çok yakınlık, gerek sözcük, gerek deyimler, paragrafların yakın olduğunu söylüyor. Sınavı yaşamış ve Türkiye birincisi olmuş olan Nehir söylüyor bunları.
Sınavın içerisinde bu paragraf soruların faydasını gördün mü? Çözdüğün.
Biz burada 2025 LGS öğrencilerine hangi farkındalığı yaratalım?
Özellikle MEB'in kaynaklarına dikkat edecek, örnek sorulara dikkat edecek.
Diyecekler. Yani çocuklar, bakın bu kitaplar hocam hep böyle kenara konuluyor.
MEB'in temalarına. Evet.
Ama bu kitapları öğrencilerin gerek etkinlikler, bakın bunları tek tek ne yapmaları gerekiyor?
Önemli. Çözmeleri gerekiyor.
Çözmeleri gerekiyor. Sevgili öğrenciler, bizler de yazar olarak bunları tek tek inceliyoruz. Ve bakın 2024 LGS arkadaşımızın biri, Türkiye birincisi olan arkadaşım dediği gibi bana sınav sırasında bakın bu 2024 LGS kitapçığını çözerken Paragraflar uzak gelmedi dedi ve sınav çıkışında ailesine ilk söylediği Sinan Kuzucu'nun yayınlarına çok benzer sorular olması. Hocam hep şu vurguyu yapıyorum. Bu kitaplarımızda gerek Türkçe, gerek anlam, inkılap tarihi, fen bilimleri ve matematikte hep süre kavramı vurguladım ve tamamen MEB'in hazırladığı sınav diline uygun soruları hep şunu söyledim. Öğrenciler tek başına bakın süreli çözmeliler.
Evet.
Şimdi bu öğrenci bunu farkındalık yapıyorsa, hissediyorsa, bakın sınav sırasında bunu hissediyorsa bu öğrenci yıl içinde benim dediklerimi uygulamış.
O çok önemli zaten.
Tek başına çözmüş, süreli çözmüş, yapamadıklarının üstüne gitmiş, gerek öğretmenlerine sorarak gerekse video çözümlerini izleyerek hep doğruyu bulmaya çalışmış. Benim de 2025 LGS öğrencilere tavsiyem şu. İster sayısal bölüm kitaplarımız olsun, ister sözel bölüm kitaplarımız olsun, her ünitenin bitiminde diyelim ki hocam öğretmenimiz sözcükte anlamı bitirdi. Bakın sözcükte anlamla ilgili bizim kaç testimiz var? 6.
Evet.
Toplam 120 soru. Tamamen MEB ders kitabındaki temalara bakın, bu özellikle bu vurguyu yapıyorum. MEB ders kitabındaki temalar bakın sevgili öğrenciler, örnek soru dağıtış temalara uygun hazırladık bunları. Bu temalara uygun sözcük, cümle, paragraf değil mi hocam?
Evet.
Deyimler, atasözleri.
Soru kalıpları da uygun.
İşte bu soruları öğrenci tek başına çözdüğü zaman 2025 LGS'de, bakın şurada 2025, bu yılda sınav hocam 1 Haziran bekliyorum.
Ve süre tutarak
Saat 9.30'da ve 11.30'da sorular ona yabancı gelmeyecek. Aynı bizim yayınlarımızdaki gerek zamanla yarıştıran soru bankalarımızdaki gerekse de ilk doz sarmal denemelerimizdeki gibi gelecek sevgili öğrenciler. Bu konuda iddialıyım. Bu bir reklam değil. Bu bir farkındalık. Sınavı yaşamış öğrencilerin yayınlarımızla olan düşüncelerini zaman zaman size de yansıtıyorum. Farkındalık yaratmak için, doğru bir yol izlemeniz için yıl içinde ve 2025 LGS'de her zaman söylediğim gibi hocam yine söylüyorum. Yine MEB materyalleri 2025 LGS damgasını vuracak.
vuracak.
Doğru olan ne? Biz buradaki etkinlikleri, metinleri, bakın bu çok önemli sevgili öğrenciler. MEB'in soru hazırlama tekniğine uygun bir şekilde hazırladığımız için çocuklara bu yakın geliyor.
Tekniği.
Sizi seviyorum. Çekimlere devam.